Ha, o da ne? O da ne? O ne ya o?
Bü.
Lan tak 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 tak.
Ne haber Freddy?
Ne? Ne haber Bonnie?
Güvenli arıyorum da sen gördün mü?
Hayır, görmedim.
Ben de o arabaya çalışıyordum. Şey.
Ne? Gördünüz de burada değil. Git başka yerde ara. Hadi git. Kaybol.
Tamam.
Ha, güvenlik. O ne ya? Şimdi yedim seni. Al. Gözüm oldu, gözüm, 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 gözüm.
Ne yapıyorsun burada Foxy?
Görmüyor musun? Güvenliği yakalamaya çalışıyorum.
O güvenlik değil, o Freddy.
Ha, görmüyor musun? Maske taktı. Freddy maskesini taktı.
Bence o Freddy.
Aa, gözüm. O Freddy'si neden gözüm açık tutuyor?
O zaten Freddy.
Aa, Bonnie. Şimdi.
Dur, ne oluyor?
Aa, yeter ama yahu. Şu balon boy, bana dedik çıksana. Baba Freddy o sonunda dedik istediğim onun gözlerini oymak. Korkuyorum. Eğer ona Freddy olmadığını söylemeye devam ederse senin kafanı sıkarım.
Dur, ne yapıyorsun?
Aa, odada iki tane Freddy olamaz yahu. Ha, anlamıyor musun? Ne? Harika. Şimdi odada iki tane Freddy oldu.
Güzel oldu.
Hayır, hiç güzel değil. Bonnie senin beynini ne diyeyim ya? Ne?
Hı?
Güvenlik o. Ben de Freddy olduğuna inandım onun. Ha? Hayır lan, Freddy sensin. Nereye gidiyorsun? Uyuyacağım.
Evet, bir şey diyeceğim de.
Ha, dur, dur. Saat kaç? Merhaba. Mangle, saat kaç? 5:59. 5:59 mu? Ha, işte Freddy.
Freddy mi?
Ha, ha, o da ne? Güvenlik mi? <laughs> Hayır, bakın ben Freddy'yim. Ben Freddy'yim. Hayır. Ha, ha. Dın, ding, dın.
O ne?
Her şey dondu. Galiba başardım.